Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben e, nohut kavuruyorum evde. E, gezilerimde çok iyi oluyor. Geziye gittiğimizde ailecek de gitsen, bireysel de turla da gitsen e, biraz yumuşak oluyor nohut, tuzlu. Çok rahat ediyorum. Belki on beş yıldır yapıyorum. E, bunu e, görenler bunun videosunu çekti bakalım dediler. Ben de çekeyim istedim. Şöyle nohutumu, ne kadar nohut almak istiyorsanız, bu bir kilodan az. Ama siz ne kadar isterseniz o kadar alırsınız. Şöyle birkaç saat ıslattım. Ee, ondan sonra düdüklüye süzüp, suyunu süzüp düdüklüye koyuyorum. Şöyle düdüklüme aldım. Sıcak su kaynatmıştım. Biraz da çok fazla istemez. Biraz ıs- Biraz e, da tuz koydum içine. Biraz fazla koydum ama ölçmedim tuzunu. Böyle tuzlu ıslatınca e, çok iyi oldu. Ekstra kavururken tuz atmak biraz güzel olmadı. Bunun kapağını kapatıp düdüklüye koy, şey, ocağa koyacağım. Bir fıslatacağım. Fıs sesini duyunca kapatacağım. Bir saat kadar da böyle duracak. Çıkaracağım. Sinin üstüne dökeceğim. O yaşını biraz kurutacağım. Ondan sonra tavada kavuracağım. Onu da çekeceğim inşallah. Evet hanımlar, nohutumu kavuruyorum. Şöyle bir delikliye döktüm. Biraz kuruttum suyunu. Şöyle kavuruyorum. Çok lezzetli bir atıştırmalık oluyor. Hazır satılandan ben çok daha fazlasını bunu seviyorum. Sinime döktüm. Şöyle yenisini. Saçta kavuruyorum ben, ocakta. Benim mutfağımdan ayrı bir ocağım var. Çok seviyorum. Şöyle e, yanmaz tavada yapıyordum. Yanmaz tavayı çok çabuk yıpratıyor böyle şeyler ama bu kalın bir e, saç.
Satılıyor. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Şöyle kavuruyorum. Biraz da fıstık kavuruyorum. Ayrı ayrı poşetliyorum. Yanıma alıyorum. Veyahut da evdeysem akşam atıştırmalık olarak çok güzel, çok doyurucu. Kalorisi biraz düşük. O yüzden siz de yapabilirsiniz. Evet hanımlar, nohutumla fıstığımı kavurdum. Fıstığım da bu. Nohutla fıstığımı dolap poşetine ayrı ayrı koyuyorum. Gezilerde nohut biraz yumuşak olduğu için fıstık yumuşamasını istiyorum. Ee, şimdi e, evde yemek için de şöyle bir tane saklama kabım vardı. Şu şekilde doldurdum. İsterseniz buzdolabı poşetine, isterseniz de kavanoza, isterseniz böyle bir saklama kabına. Bu saklama kabı çok güzelmiş. Şöyle çevrilebiliyor. Biraz fıstıktan fazla doldurmuşum. Biraz nohuttan şöyle çevire çevire ağzını da kapattım. Şu şekilde dolaba koydum. Şimdilik dolapta saklıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.